Arkadaşlar, kokoreç e, sarma usulü nasıl yapılıyor evde onu gösteriyoruz.
Uykulukla,
Hasan abi nasıl yapılıyor?
uykulukla yağlı bağırsağını ilk önce alta sarıyoruz. En alta. Bunu böyle yaptıktan sonra bu uykuluk, yağlı bağırsak, lezzetin ham maddesi.
Evet. Kasap Hasan abi şu anda kokoreç yapıyor örme şekliyle. Örme usulüyle. Yani şişe sarılmayacak arkadaşlar. Örme usulü.
Evde fırın, fırında kaynatıyorsun.
Kokoreç. Evet, kuzu kokoreç. Ne yapıyorsun Hasan abi evde? Nasıl hazırlıyorsun bunu?
Bunu sardıktan sonra yirmi beş dakika sıcak suda kaynatıyoruz. Ee, yirmi beş dakika doldu mu yirmi beş dakikada fırına koyuyoruz. Kızartıyoruz.
Evet.
Hafiften üstüne toz biber ekleyebilirsin.
Evet. Bu, bu şimdi ince bağırsak mı Hasan abi?
O kadar. Bu, bu koyduğumuz ince bağırsak. Buradan kesiyoruz. iki metre falan koyuyoruz. iki metreden sonra ince bağırsağı örme yapıyoruz.
Evet.
Gelin saçı gibi. Aşağıdan tut biraz göster.
Nasıl yapılacağını göster.
Göster. Ha.
O düğümü yavaş göster Hasan abi. Nasıl yapıyorsun?
Uzattı, uzattığımız bağırsak bak parmağımı böyle alıyor. Böyle açılacak. Bak. Böyle içinden çekiyorum.
Buradan göster.
Bir de bu yandan çekelim. Hasan abicim.
Bir kişi tutup sabitlemesi gerekiyor.
Evet. Evet, örme işlemi şu anda devam ediyor arkadaşlar. Evde kokoreç örme şekliyle nasıl yapılıyor?
Bir de pişirmesini anlatın şimdi.
Evet.
Anlattık ya.
Anlatmam onu. Düdüklü tencereye koyacaksınız, kaynatacaksınız, daha sonra fırın.
Söyledim Mehmet.
Hasan abi içinde ne vardı malzemeler, tekrar söyler misin?
İçinde yağlı bağırsak, kuzunun uykuluğu.
Evet.
Başka yok.
Yağlı bağırsak var, kuzunun uykuluğu var, bir de ince bağırsak var.
İnce bağırsak üzerine sarılan bu elimizdeki.
Evet. Evet, üzerine sarılan ince bağırsak arkadaşlar.
İnce aşağı biraz.
İndim indim bir şey kalmadı. Sen bir yukarı bir tur daha atacaksın.
Evet, sarma işlemi devam ediyor. Örme işlemi, kuzu bağırsağı, kokoreç yapımı.
Örme işlemi devam ediyor arkadaşlar.
Bak böyle geçiriyoruz.
Kuzu kokoreç. Evde örme işlemi. Örme işleminin sonuna geldik arkadaşlar. Evet Hasan abi, örme işlemi bitti mi şimdi bu şekilde?
Bitti abi. Sonuca geldik.
Bu sonuca geldik.
Bunu bu şekilde hazır sıcak suyun hazır olacak. yirmi beş dakika kaynatacaksın.
Evet.
yirmi beş dakika kaynattıktan sonra fırının tepsiye koyacaksın.
Evet.
yirmi beş dakikada orada kaynatacaksın. Üzerine hafiften bir ince toz biber atabilirsin.
Evet.
Tamam, hepsi bu kadar.
Teşekkür.